Birkaç hafta önce Mehmet Akif İnan İlkokulu ziyaretimde teneffüste bir velimiz yanıma geldi. Sonra konuyu açtı. Velimiz dedi ki bizim çocuklarımızla ilgili bir durum var. Tabii sizin evlatlarınız bizim de evlatlarımız. Yani biz devletimizin şefkatini, merhametini en uzak ücradaki çocuklarımıza, yöre insanımıza göstermeye gayret ediyoruz. Arkadaşlarımız çalıştı. Kaymakam arkadaşlarımız, sağlıkçı arkadaşlarımız, vakıf çalışanlarımız. 169 evladımız varmış. Tip-1 diyabet hastası Ordu genelinde. Tabii anne, baba kolay değil. Yani her gün çocukların böyle parmağının değil mi iğne batırılarak işte kan alınması, ölçüm yapılması. Sonra sağ olsun müdür beyler, arkadaşlarımız çalıştılar. İlgili firmayla irtibata geçildi ve çocuklarımızın parmaklarının delinmemesi için sensör, onun tabii işte bir defaya mahsus bir cihazı var. Bir aylık kullanılıyor. Onlardan sipariş verildi ve bugün de sizleri biz temsilen çağırdık. Bir de ekranları başında böyle size bilgi verecek arkadaşlarımız var. Doğru mu? Önce ben tüm çocuklarımıza geçmiş olsun diyorum. Ve bunları inşallah bugün alırsınız ve her ay bu şekilde sizlere takdim edeceğiz. Evet. Ben de daha önce tanıştığımız için de koşa koşa geliyor. Kendine iyi bak, tamam mı? Gel bakalım. Teşekkür mektubu yazmış kızımız. Geç bakalım.
Allah razı olsun.
Denilmesinin yanı sıra biz zaten hani onunla delsek bile takiplerimizi rahat yapamıyorduk. Yani sağlık açısından o bizim için doğru bir şey değildi. Bununla en azından anneler ve çocuklar birazcık daha rahatlayacak. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Çocuk bir şey istiyor şimdi. Kızım acaba değerim kaç şimdi? Nasıl vereyim? Şimdi en azından ekrandan bakacak. 150 yenebilir.
Ya istediğiniz gibi.
Verecek.
Çok
Tamam
Sayın Valim,
sağ olun.
yani bu.
Sayın Valim, ayrıca ben bu konu için özellikle hasreten teşekkür etmek istiyorum. Biz 10 yıldan beri, 3 yaşında aldık tanımızı. 10 yıldan beri oğlumuz bizim diyabet hastası. Daha önce bu ürünleri araştırmıştık.
Hasreten teşekkür ediyorum. Bize önerilen piyasadaki en iyi ürünü almışsınız bizler için. Özellikle bunun için çok teşekkür ederiz Sayın Valim. Allah razı olsun sizden.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çocuklarımızın başka herhangi bir şey olduğu takdirde yine bilginiz olsun. Kapımız her daim açık.
Önemli özelliklerinden biri parmak delmeyi ortadan kaldırıyor ve teknolojisini takip eden kullanıcılarımız varsa.
Öncelikle Sayın Valime çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Sonsuz teşekkür ederim ve minnettarım.
Sayın Valimin kızımın okuluna gelmesiyle tesadüfen kızımın şekerini ölçmeye gittiğimde karşılaştım. Sensör talebimizi ilettik Sayın Valimize. Bizim sesimize kulak verdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Valimiz bugün bizim sensörlerimizin dağıtımını yaptı. Kendisine minnettarız, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.